Motiflerinizin kalıp gibi ve kusursuz olmasını istiyorsanız şu aşamalara dikkat edin. Birincisi, köşelerde geçiş zinciri için 2 tane zincir kullanıyorum. Köşelere 3 tane trabzan grubu değil, 2 tane trabzan grubu kullanıyorum. Ve birazdan göstereceğim tekniğe de dikkat ederseniz çok güzel bir sonuç elde edeceksiniz. Evet, şimdi köşe kısmına geldik. Boşluğa 2 tane ikili trabzan örmem gerekiyor. Ama ben birinci trabzanı gösterdiğim şekilde zincirin iç kısmından geçiriyorum ve birinci trabzanı örüyorum. Ve sonra yine ikinci trabzanı örüyorum. İkili trabzan. İkili trabzanı ördükten sonra yine geçiş için 2 tane zincir ve yine iç kısma 2 tane ikili trabzan gelecek şekilde tamamlıyorum. Şimdi ise motifin son sırasını nasıl kapattığımı göstereyim. Şu ana kadar denediğim en iyi yöntem bu oldu. Motiflerimin nereden başladığı, nereden bittiği kesinlikle belli olmuyor. Motiflerle ilgili daha detaylı bilgilere ulaşmak isterseniz kanalıma abone olup takip edebilirsiniz. Bundan sonraki süreçte motiflerle ilgili en değerli püf noktaları sizinle paylaşacağım. Şimdi motifin son sırasını nasıl kapatıyorum onu görelim. Siz de bu yöntemi uygularsanız sizin de motifleriniz kalıp gibi ve kusursuz olacaktır.